Ve Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın açıklamaları yine ilk sayfaya taşınmış. Baykal, hükümetin PKK'ya siyasi nitelik kazandırdığını ifade etti ve PKK artık siyasi muhatap haline geldiği ifadesini de kullandı dedi. PKK artık suç örgütü değil başlığıyla yer almış bu haber bugün internet sitesinin ilk sayfasında. Ve Avrupa Birliği'nin Gümrük Birliği uygulamasını eleştiren Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan böyle devam edecekse Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşması yapalım dedi. Çağlayan, Gümrük Birliği konusunda özellikle serbest ticaret anlaşmalarından dolayı Türkiye'nin elinin giderek zayıfladığını da ifade etti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, bakanlığına bağlı müdürlüklerin iş yükünün giderek arttığına dikkat çekti ve bu konuda bazı açıklamalar yaptı. Devlet memuru oluyor birisi, ondan sonra yat, uzan, para kazan, böyle bir şey yok ifadelerini kullandı. Osmaniye'de sayısal loto talihlisi Kemal Ç isimli kişi bir akrabasını kendisinden haraç istediği iddiasıyla tabancayla vurarak öldürdü. Loto talihlisi katil olduğu başlığı atılmış. Bu haberle ilgili de detaylar yine NTV MSNBC'nin ilk sayfasında yer alıyor. Ve NTV MSNBC'nin internet sitesinde bu akşam NTV ekranlarında olacak pasaport programı ile ilgili bir hatırlatma da var. Biz de hemen hatırlatalım. Mete Çubukçu'nun hazırlayıp sunduğu Mete Çubukçu ile Pasaport programı bu akşam saat 22'de NTV'de. Evet, NTV MSNBC'nin öne çıkardığı haber başlıklarını aktardık. Gündemin ayrıntılarına devam edelim. Elektronik sigaraya yasak geliyor. İlk iş satışı yasaklamak. Haberimizi izleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde heyelan paniği yaşandı. Felaketin adresi Washington eyaletindeki bir adaydı. Tom Cruise bu kez de uzaylılara karşı ünlü oyuncu 12 Nisan'da gösterime girecek filminde dünyada canlı kalan son insan oynuyor. Sırada BBC Türkçe servisinin gözünden İngiltere basını var. NTV Meteoroloji Editörü Gökhan Abur bir kez daha bizlerle birlikte, hemen dönelim. Tekrar hoş geldin Sayın Abur, günaydın.
Merhaba, hoş bulduk, günaydın.
Havaların soğumasından bahsettik az önce de.
Evet.
Soğumaya devam edecek mi tekrar sorayım izlemeyen izleyicilerimiz için.
Çok uzun süreli değil, Poyraz var ama hafta sonu tüm ülkede hava daha ılık olacak. Evet, yağış var mı derseniz uydu.
Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz ve bir özel haberle daha bitireceğiz bugünkü yayınımızı. Merhum iş adamı Sakıp Sabancı anısına düzenlenen Sabancı Uluslararası Adana Tiyatro Festivali dün akşam başladı. 15. kez sanatseverlerle buluşan festivalde 30 Nisan'a kadar çok sayıda oyun da sahnelenecek. Festivalin açılışı için İtalya'dan gelen grup Seyhan Nehri üzerinde özel bir ses ve ışık gösterisi sundu. Güne başlarken bu görsel şölenle bitirelim. Saat başında haber merkezi kuşağıyla devam edeceğiz.